Şampiyonadır. Nedir bu haliniz?
You have to be very serious and very calm.
Maça çıkıyoruz. Kupa finaline.
You have to be serious.
Tam bir buçuk yıldır size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız. Siz böyle mi geldiniz bu yerlere? Ciddiyetinizi koruyarak geldiniz. İnşallah beni yanıltırsınız. Oradakiler şov bizim işimiz değil. Bizim işimiz top oynamak.
Evet, bizim işimiz ders çalışmak diyoruz. Videomuza geçiyoruz. Umarım şu an ses geliyordur. Biraz bağırarak konuşacağım arkadaşlar. Ee, çünkü az önce bir video çektim. yedi dakika sürdü. Ve ses çıkmamış, evet. Her zamanki gibi. Mikrofonu ağzıma soktum, inşallah bu sefer çıkar. Neyse, konumuza gelelim. Konumuz üç D yayınlarının Türkiye geneli deneme sınavı. Şimdi Türkçe ile başlayacağım hemen fazla lafa fazla lafı uzatmadan. Şimdi otuz sekiz soru çözdüm arkadaşlar. otuza sekiz geldi. yirmi sekiz net geldi. Şimdi ilk sayfa full severiz. İkinci sayfa full <laughs> yine severiz ama üçüncüde patlar demişler. Şurada bir yanlışımız var. Şu soru hemen göstereyim. Edirne'ymiş. Zaten Edirne arasında kalmıştım. Yani e, iki tane de boşum vardı. O ne taraftaydı ya? Onu da göstermezsek ayıp olur. Heh. Yazım kuralları. Yazım kurallarını halletmem gerekiyor. Ona da bir bakacağım bir ara. Hafta sonu. Ama bu hafta sonu değil. Ee, paragrafları basitti. Sadece odaklanmak gerekiyordu. Bilmiyorum. Türkçe bu şekildeydi. yirmi sekiz neti kaptık çıktık. Yani çok iyi değil ama ortalama bir net. Sosyale gelelim. Sosyalde on ikiye dört geldi. on bir net. Zil çaldı arkadaşlar. Ee, neyse devam et. beş soru. üçe iki. Ya ben buna nokta koymuştum Adana olabilir diye. Adana çıktı zaten. Bilmiyorum. Coğrafyada şu yanlış. Lan yine çaldı. Ee, arkadaşlar bunu boş bırakmıştım. Doğru çıktı. Yani bu olabilir demiştim. Sildim. Doğru çıktı. Sonra bu Adana olabilir dedim. Sildim. Doğru çıktı. Yani silmedim ama işaretledim. Yani onları doğru çıksaydı büyük ihtimalle altmışı görecektik. E, din kültürü full zaten. Felsefede bir yanlış, bir boş falan var. Evet. Matematiğe gel. Matematik on altıya bir geldi. on beş yetmiş beş. Şöyle göstereyim hemen. Bu sayfada şu yanlış, şu da boş. Matematiği çok kaliteli ya. Özellikle şu fonksiyon sorusunu yapamadım. Şu sayfalar boş. İki geometri çözdük. İkisi de bu. Geometrisi de çok kaliteliydi. Her şeyi çok kaliteliydi kısaca. Fizikte şu soru doğru. Bunu işaretlemedim. Şu yanlış, şu yanlış. Bunu doğru. Zaten bu çok kaliteliydi bu. Hani yirmi tane fen sorusu var ya. yirmisini çıkar, sadece bu kalsın, yirmi nete bedel. O derece güzel, kaliteli bir soruydu. Yorum yaptırıcı güzel bir soruydu. Biyolojide de batırdık zaten. Şu ikisi doğru, kalanlar yanlış. Şu da boş zaten.
Şimdi gelelim genel duruma. elli sekiz net çıkardım. Hani dediğim gibi fenimi yüksek yapmam lazım artık. Bir fende toparlanışa geçmem lazım. Zaten yeni bir T Y T hızlı tekrar kampına girdim. Onu da ben şeyde paylaşıyorum. Günlük rutin videolarında paylaşıyorum. Burada şimdi onunla konuşup zaman kaybetmeyeceğim. Sizin de zamanınızı almayayım. Yani bundan sonra bir video daha çekeceğim onun hakkında. elli sekiz net geldi. Öncekilerinde yani bir ve ikincisinde kırk net yapmıştım. Çünkü daha T Y T de bitmemişti. Şey de olmamıştı. Ortalama bu netler yapıyorum zaten arkadaşlar ben. Hani altmış, yetmişi gördüğüm oluyor bazen. Ya keşke fenimi daha yüksek yapabilsem. Ya üç net fen nedir ya? üç buçuk mu ne? Ya bunu gerçekten yükseltmem lazım. Bazı denemeler yüksek geliyor, bazı denemeler düşük. Bakalım, baştan başladım, bir bismillah dedim tekrar. İki haftada feni bitireceğim. İki haftada değil de bir buçuk haftada falan. Şöyle güzel bir soru bankalarıyla falan. Bunu on üstüne sabitlemem lazım artık. Ee, ortalama bir denemeydi arkadaşlar. Yani çok zor değildi bence. Bilmiyorum. Lan her yerden bir şeyler çalıyor yemin ederim. Bu videoda rahat kalmayacağız herhalde. O zaman kapatalım, fazla vaktinizi almayalım. Siz de girenler varsa eğer yorumlara yazın kaç net yaptınız. E, cevap anahtarını merak edenler varsa ki illa merak ediyorsunuzdur şu girdiyseniz. E, böyle tüm olarak bir cevap anahtarı çıkmadı. O ne zaman çıkacak bilmiyorum. Herhalde çarşamba günü mü ne? Yok herhalde, bilmiyorum. Yanlış şey vermeyeyim tarih. YouTube'da üç D'nin e, kanalında çözümler var. Oradan baktım ben. Siz de bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Girenler varsa yorumlara bekliyorum. Bay bay.